Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugünkü bakım motorumuz Kuba Brillant seksenlik motorumuz. Motorumuzun e, kilometresi şu an sekiz binde. Daha önce ben bunu dört bin kilometrede varyatör bakımları falan yapmıştım. Motor yağımızı falan değişmiştik. Bugün yine bakıma geldim. Arkadaşımız çağırdı. Motora bakalım dedi. E, şimdi burada varyatörde e, kayışımızı değiştirdik. Hani e, bir önceki kullandığımız kayışın e, yüzde kırklık falan bir ömrü gitmiş. Hani ısıya maruz kalarak biraz gevreme oluyor kayışlarda. Değiştirelim dedi. Banda sıfır sıfır iki kayışımızı taktık buna. E, yedi gram M S R'nin bagaları vardı. Onu değiştirdik. Kızak kaydırıcılarımızı değiştirdik. Arka varyatörümüzü falan güzelce temizledik. Yine bakım yaptık. Varyatör haznesini temizledik. Hava filtresini temizledik, yeniledik. Uzun tip hava filtremiz var. Subap ayarını bunda yaptık. Çok bozuktu. Geçen seferde ben söylemiştim. E, dört bin kilometredeyken. Acayip bozukmuş subap ayarı. Bakın motorun çalışma şekli falan hemen anında değişti. Gayet güzel oldu. Motorumuzu sekiz binde bu şekilde bakımlarla iyi hale getirdik arkadaşlar. Sizler de bu motordan elinizde varsa bakım yapmak istiyorsanız az önce söylediğim ürünlerle e, bu motorunuza bakım yapabilirsiniz. Dediğim gibi her motorda subap ayarı çok önemli. Onu ustaca yapmak gerekiyor sentil çakısıyla. Yoksa motorunuz arkadaşlar mümkün değil. Verimli olmaz. Motor sesiniz çok yüksek çıkar. Ee, onun ayarı çok önemli. Lütfen ona dikkat edin derim. Antalya içi mobil servis hizmetim yine devam ediyor arkadaşlar. İhtiyacınız varsa bana WhatsApp'tan, telefon numaramdan ulaşırsanız sizlere yardımcı olurum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrardan başka içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet diyorum.